Bidatlardan korunmanın en sağlam yolu sahih dini eğitimdir. İlimden uzak kalan toplumlar hurafe ve batıl inanışlara kolayca kapılır. Kur'an'da esatir kavramı müşriklerin ilahi hakikatleri, öncekilerin masalları, En'am 25, Furkan 5 diye reddetmesini anlatır. Bu, hurafelerin gerçeği perdeleyen uydurma sözler olduğunu gösterir. Bidat ve hurafeler farklı yollarla ortaya çıkar. İbadetlere eklenen yenilikler, eski kültürlerden taşınan batıl inançlar veya siyasi çıkar uğruna dine sokulan uydurmalar. Bunların kaynağı çoğu zaman bilgisizlik, taklitçilik ve menfaat arayışıdır. Korunma çareleri: Kur'an ve sahih sünnete sarılmak, güvenilir alimlerden ilim öğrenmek, aklı hurafelerle değil delil ve hikmetle beslemek ve ibadetleri ihlasla yapmaktır. Özetle, ilimsizlik hurafelerin kapısını aralar. Sahih eğitim ise onu kapatır. Müslüman bid'at ve hurafelerden uzak durarak imanını saf tutmalı, tevhidin berraklığını korumalıdır.